Keskin, Ankara iline bağlı küçük bir ilçe olup Kırıkkale'ye oldukça yakın bir konumda yer almaktadır. Tarihi, kültürel dokusu ve ekonomisiyle dikkat çeker. Keskin, Ankara'nın doğusunda, Kırıkkale il merkezine yaklaşık 20 kilometre mesafede yer alır. Keskin'in tarihi, Roma ve Bizans dönemlerine kadar uzanmakta olup, Hititler ve Frigler gibi medeniyetlere de ev sahipliği yapmıştır. İklimi tipik İç Anadolu karasal iklimidir. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ise soğuk ve kar yağışlı geçer. Keskin, Anadolu'nun kadim yerleşim yerlerinden biri olarak, Türk kültürünün zengin örneklerini barındırır. İlçede geleneksel Türk müziği ve halk oyunları oldukça yaygındır. Özellikle Keskin Halayı, bölgenin kültürel simgelerinden biridir. Bu halay, düğünlerde ve özel günlerde oynanır ve bölgenin insanlarının birlik ve beraberliğini temsil eder. Ayrıca, Keskin halkı köklü geleneklere sahiptir. Misafirperverlik ön plandadır ve toplumsal bağlar kuvvetlidir. İlçede düzenlenen yerel festivaller ve şenlikler, halkın bir araya gelmesine ve kültürel öğelerin yaşatılmasına katkıda bulunur. Nüfus, küçük ve kırsal bir ilçedir. Nüfusu 2020 yılı itibarıyla yaklaşık 10.000 kişi civarındadır. İlçenin genel nüfusu, tarım ve hayvancılıkla uğraşan kırsal kesimde yoğunlaşmıştır. Nüfusun büyük bir kısmı, eğitim veya ekonomik fırsatlar nedeniyle büyük şehirlere göç etmiştir. Ancak, yerel halkın bir kısmı geleneksel yaşam tarzını devam ettirir. Ekonomi, Keskin'in ekonomisi büyük oranda tarım ve hayvancılığa dayanır. İlçe ve çevresindeki köylerde buğday, arpa gibi tahıl ürünleri yetiştirilirken, hayvancılık da önemli bir geçim kaynağıdır. Kırsal yapısı nedeniyle modern sanayi gelişmemiştir. Ancak yerel halkın geçim kaynaklarının bir kısmını küçük el sanatları ve yerel ticaret oluşturur. Ayrıca, Keskin bölgesinde halıcılık da önemli bir yere sahiptir. Geleneksel Türk halılarının dokunması, özellikle kadınlar için ek bir gelir kaynağı yaratır. Bu el sanatları, bölgenin kültürel mirasının önemli bir parçasıdır ve dış pazara sunulduğunda ilçenin ekonomisine katkıda bulunur. Tarihi ve turistik yerler, Keskin'in tarihi geçmişi, ilçede çeşitli tarihi kalıntılar ve yapılar bırakmıştır. Keskin kaplıcaları, hem yerel halk hem de çevre illerden gelenler için bir sağlık turizmi alanıdır. Ayrıca, Keskin'de yer alan eski Osmanlı dönemine ait yapılar ve camiler de tarihi dokunun önemli bir parçasıdır. Keskin, küçük nüfusuna ve sınırlı ekonomik kaynaklarına rağmen, kültürel zenginliklerini koruyan ve tarihine sahip çıkan bir ilçedir. Tarım ve hayvancılıkla geçim sağlayan bu bölge, aynı zamanda Anadolu'nun köklü kültürel mirasının canlı bir yansımasıdır.